Ben.
Ben mister Beast. Eğer bana abone olursan sana bin dolar veririm.
Ne? mister Beast mi? Hemen kanalına abone oluyorum. Eğer Menet Pro elli altıya abone olmazsanız size bedava bir şey vermem. Yani vermeyeceğim de. Abone olun.
Ben.
Selam, ben mister Beast. Eğer bana abone olmazsan sana bin dolar vermem ama abone olursan sana bin milyon dolar veririm.
No.
Allah, mister Beast aradı. Nasıl da Türkçe konuşuyor? Amerika'da o. Dur biraz. mister Beast Türkçe konuşuyorsa o zaman Türkiye'de. Ha, mister Beast Türkiye'ye gelmiş.
Ben.
Selam, ben Adal. Evime davet ediyorum.
Yes.
Aha, çok nazik.
Mı? Bu Doğukan Adal değil mi? Abone olursam galiba bana bir milyon dolar veririm az önceki mister Beast aramış gibi. E, Türkiye'ye mi gelmiş mister Beast?
Ben.
Merhaba.
Uh.
Ben alt komşunuz Frank. Bugün yemeğim bitmiş. Bana
Yes.
eğer kuru fasulye varsa verir misin?
Uh.
Ya benim evim tek katlı ya. Ne alaka bu? Neyse. Dolandırıcıyı aramayacağım. Dur biraz. Gazeteme bakayım. Arayan dolandırıcı.